Dökmeden derken döktüm. Milan şöyle kocaman bir alışveriş yaptım. Ama bugün içeriğimiz kıyafet değil. Gerçekten yeni bağımlılığım buymuş. Çayımdan bir yudum alıyorum. Videoya başlıyoruz. Öncelikle gerçekten şöyle kocaman bir kutu olduğunu söyleyebilirim. İlk kutudan şöyle iki tane bunlar ne? Ben aslında bunları kahvaltılık için aldım. Bu da böyle işte servis falan gibi. Bir tanesi böyle daha büyük. Bu arada çok kaliteliler. La Maison'a işbirliği olmuş. Bir tanesi de böyle ona göre bir tık daha küçük boyutta. Şöyle görünüyorlar. Şöyle bir salata tabağı çıktı. Aşırı güzel. Gerçekten bu kadar kaliteli olmasını beklemiyordum. Normal kaseden bir tık daha büyük olur diye düşünüyordum. Ama şöyle bakarsanız bayağı büyük. Desenleri de şöyle. İki tane şöyle kupa aldım. Çok farklılar. Böyle tipleri falan çok tatlı. Kalpli olmaları çok güzel. Ben de zaten şöyle şunun kasesi vardı. Aynı bu şekilde. Böyle kupalarını da aldım. Beklediğimden daha büyük geldi ve bu benim için çok güzel bir şey. Bayıldım. Şunun güzelliğine bakın. Bu sanırım 24,5 santim olarak yazıyordu çapı. Çap. Yarı çap, çap. Bunlar dörtlü satılıyordu. Ben bundan iki tane aldım. Yani şu an bundan 8 tane var. Çok güzel. Benim kahvaltı takımım da şu renkte. Dur göstereyim hatta size. Kahvaltı takımım şöyle lacivert, içi beyaz, böyle düz aslında, desenli değil. Tabağı da aynı şekilde altı lacivert, üstü düz böyle. Bunlarla uyumlu olsun diye aslında biraz da mavi aldım. Hani böyle karışık da kullanırım diye. Bizim hiç makarna tabağımız yoktu, tamam mı? Yani normal yemek tabaklarımız vardı ama böyle bir makarna tabağımız yoktu. Şu an böyle almışken alayım dedim. More pasta please yazıyor üstünde. Bir de yine şöyle pasta lover yazıyor. Şurada da pasta la vista yazıyor. İki tane. Bunlardan da ben seri yaparım diye düşünüyorum şu an. Aslında böyle farklı farklı olması da çok hoşuma gidiyor. Belki hani daha farklı tabaklar gelirse onları da alırım. Son bir şeyim daha var. Yine bizim evde eksik olan şeylerden bu. Böyle ne deniyor buna? Keklik. <laughs> Kek fanusu. Kek fanusu aynen. Böyle altı ahşap. Burası cam değil. Burayı cam sanmıştım ama cam değil, plastik olsun, gayet tatlı ve şık duruyor bence. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi kocaman öptüm.